Bimex ve Electro World mağazalarında bilgisayar, televizyon, beyaz eşya ve cep telefonlarında %25 indirim. Fırsatı kaçırmayın.
İyi fiyat Bimex'te.
Et yiyorsun, tavuk da. Ya balık, balık ye, çok yaşa Türkiye.
Fanatik İddia 2 her salı ve cuma Gerçek Spor Gazetesi Fanatik'le bedava.
Macera nerede? Ben oradayım diyorsanız bu kapıyı tıklatın. Her türde filme biletler Marsgate.com.tr'de. Sen filmini seç, gerisi Marsgate.
Fanatik İddia 2 her salı ve cuma Gerçek Spor Gazetesi Fanatik'le bedava.
Çiftlikten değil, en temiz denizlerden geldi. Balık ye, çok yaşa Türkiye.
Aşkın kapıyı çalmasını beklemekten sıkıldım diyorsanız bu kapıyı tıklatın. Her türde filme biletler Marsgate.com.tr'de. Sen filmini seç, gerisi Marsgate.
Eleman, iş, ev, otomobil. Türkiye aradığı her şeyi Posta seri ilan sayfalarında buluyor. Siz de Posta seri ilan sayfalarında yerinizi alın, hedefinize ulaşın.
Bir hafta sonra.
Motorları çalıştırın çünkü Guy Fieri, G. Garvin
Truly off the chain.
ve Heat Seekers Amerika Birleşik Devletleri'nin dört bir yanından en iyi, en orijinal ve en etkili lezzetlerini getiriyor. Lezzet peşinde çıkılan bir yolculuğa,
Absolutely amazing.
If it's funky, I'll find it.
macera dolu tatlara hazır olun.
Let's go.
Yolun en iyileri Food Network'te.
Nefis füme et ve barbekü sos. Cheddar peyniri ve çıtır soğan. Texas Smokehouse Burger Burger King.
Eleman, iş, ev, otomobil. Türkiye aradığı her şeyi Posta seri ilan sayfalarında buluyor. Siz de Posta seri ilan sayfalarında yerinizi alın, hedefinize ulaşın.
Anladık oldu. Teşekkürler.
Antalya'da yazın böyle asfaltta yumurta pişirirler ya. Ben istiyorum ki o asfalta dilimi yapıştırayım böyle. Biterken de acıdan bayılayım. Okey?
Olayım o zaten. Salatalık ve aşk. Yani benim iki tane olayım var. Biri salatalık, diğeri aşk.
En sevdiğim gece kıyafeti gri eşofman altıdır ya. Giy onu, yemeğine çık, bara git, ne yaparsan yap. Gece yoruldun mu kafayı çek yat.
Erkekler benden kaçıyor, ben de sürekli size kaçıyorum.
Bir filmde gördüm. Böyle kafasında böyle alüminyum folyolar takıyordu. Uzaylılar kaçırınca. Gerçi benim param olmadığı zaman ben tuvalet kağıdı sarıyordum. O zaman da böyle bulanık düşünce.
Anladık oldu, teşekkürler. Çarşamba Max Smart Premium HD'de.
Macera nerede? Ben oradayım diyorsanız bu kapıyı tıklatın. Her türde filme biletler Marsgate.com.tr'de. Sen filmini seç, gerisi Marsgate.